Koş kalk. Şimdi otobüse bineceğiz. Ondan sonra metroya bineceğiz. Sonra...
Hokus pokus.
Allah! İpucu verdin. Enver nereye geldik?
İllüzyon müzesi.
Okus.
Pokus.
Bu ne? Aa! Aa! Geçebilir miyiz? Dikkat et.
Geçebiliriz.
Binaya tırmanacağız. Al işte kapı sana. Kaç tane var Enver? Ana! Benim yüzüm senin yüzünden. Oh, oh. Git. Yapma. Koş kalk. Koş kalk. Hadi. Hadi. Oğlum.
Baba akşam yağmur mu yağdı?
Ya Allah'ım ya Rabbim, soruyla başlıyor yine ya. Yok oğlum, yağmadı.
Niye cam öyle?
Böyle sabahları çiğ düşer böyle cama. Anladın mı? Böyle cama böyle buhari olur. İçerisi sıcak olur bizim nefesimizden. Dışarısı soğuk olunca ikisi camda buluşur. Böyle olur. Hadi kalk. Hadi. Hadi. Oo. Günaydın. <laughs> Hadi gidiyoruz.
Korkuyor musun?
Nereye gidiyorsun? <laughs>
Soracağım.
Hani?
Bak.
Ana gidiyor.
Alalım mı?
Ne yapacaksın alıp?
Elim alayım.
Lan ya bırak, yolundan etme onu, bırak. Heh. Yolunu mu kısalttın onun? Heh. Yolunu mu kısalttın?
Evet.
<laughs>
Solucan evine gitti.
Aferin sana ya.
Oradan gelmiş.
Aynen öyle.
Baba solucanlara nazikçe mi davrandı?
Evet oğlum. Sen hiçbir canlıya zarar verir misin?
Hayır.
Aferin.
Solucanları öldürmem.
Aferin sana.
Solucanları yuvasına mı ulaştırdı?
Evet oğlum. Aldın götürdün toprağa bıraktın.
Ona yorulmasın diye.
Öyle mi?
Evet. Bacakları yok ki.
Sürünüyorlar değil mi onlar?
Evet.
Hazır mıyız oğlum?
Evet.
Hadi gidelim o zaman ama bu sefer otobüsle metro ile gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Trenle mi?
Ama çok güzel bir yere gideceğiz.
Ben biliyorum.
Biliyor musun? Söyleme, sürpriz olsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Haydi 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 haydi. Koş koş. Hadi dedenin evine bir el salla da gidelim. Herkes uyuyor. Herkes uyurken kaçtık.
Evet. Anladım.
Biz gidiyoruz gezmeye, gezmeye, gezmeye. <laughs>
Baba Karabaş.
Evet. Ya bir şey değil mi ya?
Baba Karataş.
Karabaş.
Karabaş.
Geçiyor.
Baba Karabaş buranın sahibi mi?
Hayır. Geziyor. O da bizim gibi gelmiş misafirliğe belki de.
<laughs>
Olabilir mi?
Herhalde bizi korumaya çalışıyor.
Olabilir mi?
Olabilir.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi otobüse bineceğiz. Sonra bir daha otobüse bineceğiz. Ondan sonra metroya bineceğiz. Sonra Allah!
Hokus pokus.
İpucu verdin. İpucu verdin. Hadi bakalım yürü.
Türker İnanoğlu İlköğretim Okulu.
Ne yapıyorsun? Köprüden geçiyoruz ya.
Baba köprü kırılırsa işte bizi düşerse ne olur?
Allah! Patates. Sırada metro var. Yürü. Şuna bak şuna ya. Şuna bak ya.
Baba buradan atlarsam ne olur?
Oğlum köprüden atıyorum, buradan atlıyorsun. Ne yapıyorsun ya? Niye bizi atıyorsun sağa sola?
Baba buradan atlarsam ne olur buraya?
Ayağın kırılırsa, kafan kırılırsa ne olur? Şu atlamaları çıkart, kolunmuş. Yürü.
Baba buraya atlarsam ne olur?
Oğlum şu atlamayı çıkart kafandan istersen ha.
Buraya atlarsam ne olur?
Ne olur tren gelir. Amele sümüğü gibi olursun. Oo.
Baba bak.
Gel bakalım.
Baba bu tren gidiyor.
Evet. Arkadaşlar bugün çok uzağa gitmedik. Nereye geldik? İstanbul Taksim İstiklal'e geldik. Çok güzel bir yere geldik. Sizlere göstereceğiz. Enver Yiğit, nereye geldik? İllüzyon neydi?
İllüzyon.
Müzesi mi?
İllüzyon Müzesi.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ne yapacağız orada? Okuz.
Dokuz.
Lan okuz değil. Okuz pokus.
Okus pokus.
Heh, hadi girelim mi?
Evet.
Hadi girelim. Gel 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 gel. Bak bak gidiyoruz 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 gidiyoruz. Ana!
Baba bizim köpek uyuyor.
Ana kapısına bak oğlum.
<laughs>
Ana buradan aslan gibi köpek yatıyor ya. <laughs> Bizim köpek. Ana kapıya bak. Böyle demir kapı. Ama biz buradan girelim gel.
Oradan.
Gel buradan girelim. Orasını daha açmamışlar. Gel. Merhaba. Kolay gelsin. Biz müzeye geldik. Hoş geldin. Hadi gel.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Sen mi diyeceksin? Dur bakalım. Ana! Oğlum burası nasıl bir yer böyle? Nereye? Dur, nereye gidiyoruz ya? Oğlum nereye gidiyoruz? Aşağılara iniyoruz.
18, 19, 20.
Dur, sayma sayma dur şimdi. Ana! Nerelere gidiyoruz ya? Gel gel gel. Gel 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 gel. Allah! Gel. Evet, ilk odamıza giriyoruz. Bakalım burada ne karşılık? Ana! Sen başlamıştın bile. Bu ne? Ana! Oğlum. Gel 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 gel. Bekle bekle bekle. Sen bekle kameraman abisi. Kafanı sok oradan. Çıkart. Ya da dur. Aa! Ya oğlum. Bu ne ya?
Ve niye?
Benim niye? Sen çık ben kafamı çıkartayım.
Evet.
Sen çık gel. Gel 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 git. Git oraya bekle.
Hazır mısın? Enver Yiğit hazır mısın?
Evet.
Allah! Bu ne ya? Tabak oldum ben şimdi. Beni yiyeceğim mi yoksa? Oğlum ben yemek mi oldum? Bana bak. Yemek mi oldum bak? Lan yiyor mu beni? Yeme lan. <laughs> Yeme lan beni. Allah, burası çok ilginçmiş ya. Gel gel. Şimdi Enver Yiğit büyük olacak, ben küçük olacağım. Hadi gel. Nasıl olacak?
Şöyle karşılıklı köşelere geçmeniz lazım.
O oraya mı geçecek? Sen geç buraya. İyi misin? İyi mi? Allah! Ben de buraya geçeyim. Aa! Ya sen kocaman oldun ya. Kocaman oldun. El salla abiye. Ya bu nasıl oda ya? Sen baba oldun şimdi. Sen baba oldun. Ben de çocuk. Enver Yiğit benim. Aa! <laughs> Hoppa ağzına.
Orası Vortex tüneli.
Gel oğlum, tünel varmış burada. Ya sen yine mi tabak oldun ya? Oğlum Vortex tüneli varmış burada. Dur.
Gideceğim.
Beraber girelim. Gel. Gel. Ana. Allah. Çalışıyor. Gel abisi bizim karşımıza geç sen. Gel abisi, dur bekle. Geçebilir miyiz? Dikkat et.
Gidebiliriz.
Allah! Allah, burası sallanıyormuş gibi. Köprü yıkılacak. Aa! Lan köprü, lan köprü dönüyor. Oğlum. Hayır. Hayır, köprü dönüyor. Gel buraya. Ya gel buraya çabuk, yanıma gel. Kurtar beni. Çıkamıyorum. Beni kurtar. Gel. Gel çabuk. Çabuk hadi. Beni kurtar.
Neden?
Hadi çıkart beni. Elimden tut. Elimden çıkart beni. Ah, ah, ah. Oh be. Aha. Şimdi binaya tırmanacağız. Nasıl mı? Gelin buyurun görün. Enver Yiğit! Binanın üzerinde ne yapıyorsun? Çık bakayım şuraya aşağı in, şuraya eğil, oradan buraya doğru tırman. Yere eğil, dizlerinin üstüne. Lan oğlum! Oğlum! Ya binada ne yapıyorsun Enver Yiğit? Ya ben sana demedim mi çıkma yukarılara diye? Allah! Gel buraya. Yarışalım gel. Gel, kim daha hızlı tırmanacak? Gel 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 çabuk. Kalk ayağa kalk ayağa. Ayağa kalk. Heh. Şimdi yat yere. Kim daha hızlı tırmanacak hadi. Lan lan. Gel buraya. Gel buraya.
Lan gitti.
Ben kazandım.
Aferin. Sevdin mi burayı?
Evet.
Ya harikaymış ya. Sırada neresi var? Bakalım mı?
Evet.
Haydi bakalım. Gel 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 gel. Ya oğlum dikkat et. Dikkat et. Dikkat. Burası acayip bir yer ya. Oğlum nasıl bir yer burası?
Güzel.
Nasıl bir yer burası?
Güzel.
Allah! Düşeceğiz. Düşeceğiz. Oo!
Ters.
Başın döndü mü?
Hayır.
Benim başım döndü. Onu gel gel çıkalım. Vallahi başım döndü. Gel oğlum. Oğlum gelsene. Vallahi. Onu. Çok atlayacağım mı?
Buraya atlayacağım. Evet.
Atla. Seni şimdi atayım mı aşağıya?
Evet.
Kuyuya atacağım seni. Yürü, yürü. Allah! <laughs> İşte bu oda. Bir oda, bu odaya geldik. Yürü yürü yürü, gir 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 gir. Gel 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 gel. Allah! Her yerde Enver Yiğit var. Kaç tane Enver Yiğit var ya? Ya.
Nereden geçeceğiz?
Git oradan. Kapı orada bak arkanda. Git kapıya. Çık. Lan, lan orada değilmiş lan, kapı bu taraftaymış ya. Ha buradaymış kapı, buradaymış. Bak bak şurada. Lan. Lan burada burada kapı burada bak. Bak. <laughs> Orada da değilmiş ya. Bak aha al işte kapı sana. <laughs> Yürü çık yürü, bir kapıyı bulamadın ya.
Bunu.
Aa, bu neydi? Burada ne yapıyor? Ha, gel. Bak sen bu ne oluyor şimdi, birbirimize mi bakacağız? Vay gel karşılıklı bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Kaç tane var Enver Yiğit? Ana! Her yer Enver Yiğit oğlum. <laughs> Ya bu nasıl bir şey?
İçine gireceğim.
Peki Enbaba yollarda başlıyor de.
Enbaba yollarda başlıyor.
Yürü be. Oğlum bak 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 bak. Ben de yapacağım, ben de yapacağım, ben de istiyorum ondan. Ben de istiyorum. Çekil, çekil bak abi gel oradan çeksin. Aa, bak bana bak. Telefondan bak. Telefondan bak, telefondan oğlum. Aa. <laughs> Kaç taneyim acaba Enbaba yollarda?
100 tane.
Koş gel, gel gel. Şimdi ben oturayım, oğlum beni öyle tutsun. Nasıl olacak? Fotoğraf için orası. Gel. Ben buraya oturacak mıyım? Nasıl oturayım?
Heh, sen dur. Sen oraya geç.
Bak şimdi burada dur.
Aha oğlum şimdi var ya bir poz vereceğiz. Yine ben çocuk olacağım, sen baba olacaksın.
Dur böyle gel.
Hadi.
Böyle ters dön. Kameraya doğru dön. Şimdi birazcık bu tarafa doğru kay. Heh, tamam. Kolunu kaldır.
Allah! <laughs> Ana!
Uzaklaşabilirsin.
Oğlum yaklaş bakayım. Bu görüntü kıpırdıyor, farkında mısın? Onu! Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Yürü yürü. Ana burada neler var?
Renk odası nerede?
Aa oğlum. Şşt. Burada 3 tane ben varım. Aa. Gel gel. Sağda da ben, solda da ben. Hangisini sevdin?
Bu.
<laughs> Şimdi ters odaya geldik. Oğlum örümcek adam gibi dur bakayım böyle yerde. Bana bak, kameraya bak ama. Ben de nasıl çıkayım? Yürüsene biraz sağa sola ya. Buradan da çıkalım.
Ve çekebilirsin.
O ne?
Bunda karşı karşıya geçiyorsunuz, yüzleriniz karışıyor.
Ana! Bak, bunda da karşı karşıya geçiyoruz oğlum. Yüzlerimiz karışıyor.
İndir, tam karşıya bakacak.
Bir şey diyeyim. Gel bakayım bana bak. Aa, bana bak. Benim yüzüm senin yüzünde. Bu da senin ağzın, konuş.
A A A A A A A.
Lan öyle mi konuşulur? <laughs> Dokuz. Dokuz değil, pokus, pokus.
9. 9 9.
Hah, yürü. <laughs> Gel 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 gel. Renk odası varmış burada. Dur bakalım renk odasında ne olacak, gel. Gölgelere bak. Gölgelerin efendisi. Allah! <laughs> Hadi gel oynayalım bir beraber. Gel ben de geleyim. Nay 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 nay. Oh, oh. Yaklaşarak oyna biraz. Gölgen çıksın. Ah, ah, ah. Tamam mı? Çak.
Başka?
Duvarda labirente git. Git. Git labirentte kaybol. Git. Duvara çarptı ya. Biraz zıplayıp gitmen lazım. <laughs> Aa, burada ne yapıyorlarmış? Yapboz.
Amacınız şu kırmızı kare kutuyu şuradaki boşluktan çıkartmanız gerek.
Hadi bunu çıkartalım bakalım. Gel beraber çıkartalım.
Hiçbirini kaldırmıyorsunuz, sadece hareket ettirecek.
Hadi. Hadi gel. Bunu buradan nasıl çıkartacağız? Önce bak yer açacağız buna. Tamam mı? Dur.
Oğlum dur. Ben bunu buradan çıkartsam zaten profesör olurdum. Ben bunu nasıl buradan çıkartacağım?
79 doğru hamle yapmak normalde çıkıyor.
79 hamle yapacaksın.
Ve hepsi doğru olacak. Yanlış yaparsanız daha, evet.
En başa. Oo, sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum bana verin. 24 saatte yapamam. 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 Vallahi çok zor. 79 doğru hamle diyorsunuz. Benim saatlerimi alır. Siz yapacaksınız.
Yapacağım.
Buyurun. Bakalım bu karmaşadan nasıl çıkacak? Bu büyük olanı oradan çıkartmaya çalışıyorum.
Evet, amacımız o.
İkişer ikişer. Bak hiç tek hamle yok. Bütün şeyler ikişer ikişer geliyor. Tek tek o yaparsan yapamazsın.
Parmağına dikkat et.
Biz de yardım edelim de biz yaptık dedim.
Beraber yap.
Çözdüm ben sistemi. Allah alkış. Hayır. Abi sabit dur böyle. Böyle yap sen. Hayır. Sen bana bak. Sen bana böyle yap. Ha. Hayır böyle. Ha. Hayır. Yapma. Yapma. Kızma bana. Hayır.
Bunlar birbiriyle birleşik bu halkalar. Bu halkaları döndürdüğüm zaman sanki bunlar birleşikmiş gibi görünmeyecek. Birbirinden ayrı gibi görünecekler. Hazır mısın?
Evet.
Döndürüyorum.
Döndür.
Tamam. Bak sanki bunlar böyle ayrı ayrı üst üste dönüyormuş gibi.
Ana.
Fark ettin mi?
Fark ettim.
Okus pokus yap.
Bakıp bakıp.
<laughs> Beğendin mi oğlum burayı?
Beğendim.
Ben de çok beğendim ya. Sen baba oldun daha çok ama burada. Benden büyük oldun.
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Videomuz bitti. Görüşürüz.
Arkadaşlar takip etmeyi, yorum atmayı ihmal etmeyin diyoruz. Görüşürüz. Gel gidelim.
Baba buna bakacağım.
Ya bitti dedin ya. Şimdi gidip ona mı bakacağız ya? Yürü ya.
Evet.
Ya bu nasıl bir şey ya? Hangisine?
Buna.
Labirentte kaybolalım. Siyah noktaya odaklan. Odaklan buraya. Odaklan. İçine doğru gidelim girdabın. İçine doğru giriyoruz. Allah! Allah! Dur düşecektim be. Ya içine gidecektim be. Yürü be. Yürü be.